Herkese yeniden merhaba. Uzun süredir bayağı makyajlı bir şekilde karşınıza çıktım. Karantinada çok canım sıkıldı. Bayağı bildiğiniz oturup kopkoyu bir makyaj yaptım. Bugün böyle vintage 3 tane saç modeli göstereceğim sizlere. Biliyorsunuz 80'ler 90'lar modaları şu anda hatta şu anda değil, yaklaşık 5 yıldır falan hep bir geriye dönüş var. Ben de şimdi sizlere 3 tane saç modeli göstereceğim vintage. Şöyle tokalar var, biliyorsunuzdur zaten, çıt çıtlı. Bu tokaların genellikle beyaz veya daha açık renkli pastel renkli tonlarını tercih ederseniz çok daha vintage duracaktır. Siyahı da var bende ama siyahı yani evet saç modeline göre vintage'lık çıkarabiliyor, yaratabiliyor. Ama şu renkler kesinlikle bir anda saç modelini ne yaparsanız yapın çok vintage bir hale sokuyor. O yüzden kurtarıcı parça, bunlardan kesinlikle edinin. İnternette var. Hatta ben böyle onlu falan toplu şekilde aldım. Onun dışında şöyle renkli küçük lastikler edinebilirsiniz. Şuradaki saçlarınızı toplayabilirsiniz onlarla. Bir tık daha tabii böyle bir asi bir stil olacaktır. Tercih eder misiniz bilmiyorum. Halka küpeler zaten toplu saçlarda her zaman bence vintage'lık katan detaylardan bir tanesi. Şöyle çok eskiden basmalı tokalar <laughs> vardı. Bunlardan alabilirsiniz. Ya da böyle direkt kıstırmalı tokalar var arkada. Ben onlardan alacağım. Şu an bende yok. O yüzden o saç modelini şu an yapamayacağız sizinle. Benim saçımı da anca o tutacağı için. Aslında bir tane vardı evde ama bulamıyorum. O yüzden o saç modelini göstermeyeceğim. Şimdi bir de tabii tel toka veya şöyle işte klipsli renkli tokalar. Şöyle her zaman işinize yarayacaktır. Yani kısacası bence bu olayın en büyük noktası tokalar. Şimdi bu arada bir düzleştiriciniz varsa ya da saçınız düzse daha şanslısınız. Benim düzleştiricim bozuk gibi, yani çok iyi yapmıyor. Babyliss'in bir düzleştiricisi var ama sanırım bozulmuş. O yüzden ben çok kalın bir maşam var. O maşayla yapacağım. Şöyle yandan ayırdım. Bu arada şöyle bir sıkıntımız var. Benim lastik normal tokam kalmamış. Yani siyah güzel kalın lastiğim yok elimde. Şunlardan var. Bunlar da sıkı toplamanıza olanak sağladığı için evet işe yarıyorlar. Ama kalın güzel siyah bir lastiğiniz varsa çok çok daha iyi olur. Benim bebek saçlarım çok olduğu için onları sonra halledeceğiz.
Şöyle bir şeffaf kaş jeli veya saç spreyi de olur. Şimdi bu olayı daha da vintage'laştıracağız. Şu beyaz olanlardan takacağım. Halime bakın, saçımı açtığımda çıkan sonuç şu oldu. Şimdi ikinci modele geçeceğiz. Ortadan ayırıp çok çok daha basic bir saç modeli yapacağız. Belki az önceki birçoğunuza birazcık böyle fazla gelmiş olabilir. Bu arada benim ağdaya alerjim olduğu için her yerim şu anda fena halde. Karantinada lazere gidemediğim için ağda yapmak zorunda kaldım. Evet, son modelimizde de saçları, şu ön kısımlarını Bu arada sizin bebek saçlarınız bu kadar <laughs> sorun çıkarmıyor olabilir ama benim gördünüz yani sürekli her yerde saçlarım. O yüzden bu benim için günlük bir yüz yıkamak gibi, diş fırçalamak gibi bir şey. Şununla geziyorum her yerde. Belki sizin için bu kadar uğraştırıcı olmayabilir bu modeller. Evet, videoyu burada sonlandırıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese öpüyorum. Karantinada kendinize iyi bakın.